Hoş bulduk. Yayınlar.
Çok teşekkürler.
<clears throat>
Barış Bey, iç piyasadan başlayalım. Tabii küreseldeki görünüm de önemli ama içeride bilançoları takip ediyoruz. Önemli şirketlerin, özellikle de bankacılık sektörünün kar açıklamaları oldukça önemli. Diğer taraftan reform başlığı oldukça önemli. Detaylar Mart ayının ikinci haftasında açıklanacak. Zira Merkez Bankası'ndan mesajlar önemli. Bugün de Para Politikası Kurulu'nun toplantı özetini okuyacağız, notlarına bakacağız. Nasıl bir yorumda bulunursunuz bu gelişmeler için?
Evet, yani son birkaç gündür bizim piyasalarımızda yurt dışına göre biraz daha bir negatif ayrışma olduğunu gözledik. Türk lirası tarafında işte takip ettiğimiz gibi bir satış dolar TL'de hızlı bir yukarı yönlü hareket meydana getirdi ve Borsa İstanbul tarafından devam edecek olursak yani 1570'in üzerinde denendikten sonra onun öncesinde de bir miktar hareketlerin zayıfladığını görmüştük. Daha sonra yavaş yavaş bir düşüş eğilimi son iki günde, yani dün ve ondan önceki gün hızlanan bir düşüş eğilimiyle karşı karşıyayız. Yani yurt dışındaki tabii gelişmekte olan ülkeler bağlamında son zamanlarda dışarıdan yaşanan gelişmeler, yani bu dışarıdan dediğimiz enflasyon beklentilerindeki artışın yarattığı sonuçlar, işte tahvil getirilerindeki hızlı yükselişler Amerika'da, Avrupa'da da yine keza öyle. Bunların yarattığı bir etki hem Türk lirası üzerinde ya da gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde bir baskı yarattı. Bunun ilk etapta etkilerini biraz izledik. İşte Powell'ın açıklamalarını takip ediyoruz bir yandan. O da tam tersini söylenen açıklamalarda bulunuyor. Böyle bir karışık seyir var aslında. Dünya genelinde var. Bizim tarafta da bir süredir yabancı yatırımcıların bir miktar daha az giriş yaptığı ve aslında tam tersi de satışların biraz daha son 3-4 gündür esas olarak daha fazla yoğunlaştığı bir dönem yaşıyoruz. O açıdan da endekste 1500 seviyesinin altına indikten sonra aşağı yönlü hareket biraz hız kazanarak işte 1485 seviyesinin altı denenmişti. Böyle bir periyottayız yani hafta başına itibaren baktığımızda. Dolar TL'de hızlı bir yükseliş tekrar meydana geldi. Belki onu birazdan değiniriz ama Borsa İstanbul tarafından devam edecek olursak bu yaşanan düşüşten sonra bugünkü havaya baktığımızda yurt dışındaki işte Powell'ın yapmış olduğu işte enflasyon beklentileri konusundaki yorumları, para politikasının gevşek tutumunun uzunca bir süre daha sürdürüleceği açıklamaların yine devam etmesi neticesinde aşı iyimserliğinin de ondan gelen iyi haberlere de baktığımızda yurt dışındaki pozitif havadan son iki günlük düşüş sonrasında bunu bahane ederek bir tepki yükselişiyle güne başladığımızı görüyoruz. Açıkçası endeks tarafında önümüzdeki günler içerisinde bankacılık sektörü hisseleri de önemli tabii ki burada bence olacak. Sanayi sektörü hisselerindeki gidişatla birlikte baktığımızda önümüzdeki günlerde ya da hafta kapanışına kadar diyelim 1500 ile 1515 bölgesinin neresinde kalacağız? Burası önemli. Yani 1500'ün üzerinde haftayı tamamlayabilirsek 1515'in üzerinde bir kalıcılık arayacağımız bir periyot bence olacak.
Bunu görmediğimiz müddetçe şimdilik endeks tarafında görünümün bu aralıkta ve biraz daha sanki dalgalı bir seyir olarak izleyeceğini açıkçası şu anda düşünüyorum. Bu yurt dışında da biraz böyle oluyor son zamanlarda. Oradan kaynaklı etkilerle de bizde de böyle bir hareketlenme eğilimi açıkçası bu seviyeler aralığında olacak gibi gözüküyor. Yani 1515 seviyesinin üzerinde bir tutunmayı herhalde önümüzdeki günlerde görmek gerekecek diye düşünüyorum endeks için.
Evet, peki bir diğer taraftan da bahsettik, bilanço rakamları oldukça önemli. Özellikle de pandemi döneminin yansımalarını daha net bir şekilde görebiliyoruz. Burada açıklanan bilançolar için ne söylersiniz? Hangi sektörlerin ön plana çıktığını görüyorsunuz?
Ya şimdiye kadar açıklanan bilançolara baktığımda yani sanayi şirketleri özelinde gelen özellikle bilançolarda çoğunlukla beklentileri karşılayan ve beklentilerin üzerinde gelen kar rakamlarıyla karşılaştık. Bu olumlu, yani özellikle dördüncü çeyrekten bahsettiğimiz bu dönem sonuçlarına baktığımızda tabii bir salgın etkisini geçirdiğimiz bir son çeyrek var yine. Bu çeyrek tabii ki her ne kadar hani salgın içerisinde, dönem içerisinde olsak da sanayi tarafında çarkların döndüğünü, ihracat kanalının yine de olsa çalıştığını bize burada gösteriyor açıkçası. O yüzden hani sanayi tarafındaki gelen bilançoların çok fazla olumsuzluk yarattığını ve bununla ilgili olumsuz sonuçlar getirmediğini söylemek mümkün gözüküyor. O yüzden hani bunun 2021 yılına ilişkin beklentilerin biraz daha olumlu olduğunu düşündüğümüzde işte bu salgın etkisinden kurtulma, ekonominin açılması, ihracat kanalının genişlemesi, turizm sektörünün biraz daha normale dönüyor beklentisinin olması, buna ilişkin beklentilerle daha iyi bilançoların gelmesi yönünde geçmişe bakarak resme olma ihtimalinin olduğu bir dönem içerisine girmiş gözüküyoruz. Yani o yüzden ben sanayi tarafından gelen bilançoları şu ana kadar olumsuz olarak algılamadım ve hisse bazlı hareketler görüyoruz zaman zaman. Beklentinin üzerinde gelen sonuçlar olduğu zaman hisse performansına olumlu yansıyor ama bu hisse bazlı hareketlerde şimdilik genel görünümün az önce bahsettiğim şekilde dalgalı ve nispeten yükselişin şu anda törpülendiği bir ortam olmasından kaynaklı olarak da yükselişlerin sınırlı kaldığı bir ortam içerisinde şu anda ilerlediğimizi söyleyebilirim. Yani bankacılık tarafına bakarsak orada gelen banka bilançolarında da çok büyük, yani majör değişiklikler olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii bankacılık sektörünün genelinde sanayi tarafının sektörüne karşılaştığımızda bir ayrışma var. Bu ayrışmanın özellikle yabancı yatırımcıların ilgi eksikliğiyle olduğunu, kaynaklı olduğunu ya da yabancıların çıkış yapması kaynaklı olduğunu düşünmekle beraber mevcut şu andaki para politikası tutumu içerisinde devam ettiğimiz bu süreçte yani banka karlılıkları açısından oluşabilecek bir zayıflama eğilimi, aynı zamanda takipteki kredilerle ilgili eğilimin merak edilmesi, özellikle bu dönem içerisinde hala kısıtlamaların devam ettiği periyottayız. Bu dönem içerisinde kredi geri dönüşlerinin sekteye uğrayabileceğine ilişkin bazı belki endişelerin de fiyatlarının içerisine giriyor olabilir. Bunu da takip edeceğimiz bir süreç olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bankacılık sektörünün bir miktar da olsa sanayi tarafına göre biraz daha negatif yönde ilerlediği, ayrıştığı bir ortamda şu anda bulunuyoruz diye açıkçası bu açılardan yorumluyorum ben.
Evet Barış Bey, bir de son olarak da küresel ilgili yorumunuzu rica edeyim. Çünkü tahvil faizleri %1.40 seviyesinin üzerine yükseldi. Dolar endeksi 90 seviyesinin altına tekrar sarktı. Mali teşvik paketine ilişkin gelişmeler takip ediliyor. Yarın Temsilciler Meclisi'nde onaylanması bekleniyor. Tabii bir diğer taraftan Powell'ın mesajları önemli.
Doğru.
Hem mali teşvikler hem Merkez Bankası'nın para desteği, para politikası desteğinin bir arada olması hisse senedi yatırımcılarını da endişe ettiriyor. Tahvil yatırımcılarını da zira zaten piyasa fiyatlamalarından okuyabiliyoruz. Bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir piyasa fiyatlaması görebiliriz?
Şimdi tabii piyasa fiyatlamasıyla FED arasında bir sanki orada da bir ayrışma var gibi. Yani Powell'ın açıklamalara baktığımızda son o iki günlük sunumlarında yani Powell diyor ki enflasyon evet kısa vadede olabilir ama bunun bir süreklilik kazanması lazım. Şu anda kısa vadeli yükselişler olabilir ama bunun sürekli olmayabileceğini söylüyor. Ve ekonomiyi desteklemek adına da ciddi ölçüde parasal ve mali teşviklerin olması gerektiğini tekrar ediyor. Burada istihdamı ön plana çıkartmaya devam ediyor özellikle Powell sunumlarında. Ve sonuç itibariyle dediği de şu, yani enflasyonu yakalamak için önümüzde en azından bir 2-3 yıl var. O yüzden de teşvikler, destekler devam edecek. Ama piyasanın bakış açısı son günlerde biraz farklı oldu. Gelen bazı verilerle de desteklendi bu, işte Amerika'dan üfe gibi, perakende satışlar gibi, mesela bugün çekirdek dayanıklı mal siparişleri falan verileri önemli olacak. Bunlar algılanması enflasyon geliyor şeklinde oldu ve bunu tahvil tarafında gördük fiyatlamasını ve enflasyon beklentilerini gösteren o tahvil getirilerinde hızlı yükselişler meydana geldi. Ve mesela baktığımda en son yani 1.41'lerin üzerinde bir yükseliş var şu anda %1.41 10 yıllıklarda. Ya bu da Powell'ın yorumlarıyla yatırımcının beklentileri arasında bir çelişki oluşturdu son zamanlarda. Fakat yani son Powell'ın yorumları bir miktarda olsa hala teşvikler devam edecek. Dediğin gibi yarın bir oylama olacak. O 1.9 trilyon dolar belki tam o rakam olmasa bile geçme ihtimali olacak. Geçerse bunun da yeniden bir riskli varlıklar üzerinde bir etkisini bence olumlu anlamda görebiliriz. Powell'ın yorumların sonrasında dolar endeksinin dolar değer kaybıyla aşağı çekildiğini görüyoruz. O açıdan ben piyasalarda hem salgından kurtulma eğiliminin biraz daha belirginleştiği bu periyotta, işte aşıların dünya genelinde yaygınlaşmasıyla birlikte dönem içerisinde çeşitli sektörler, mesela burada döngüsel hisselere yönelik eğilimler, yani geçen sene defansif sektörler olarak kabul ettiğimiz sektörlerden ziyade yavaş yavaş biraz daha normale dönen, geçen sene darbe yemiş sektörlere doğru ilginin arttığı bir döneme doğru girerek yeniden hisse senetlerinde bir yükseliş eğilimleri belki gözlenebilir diye açıkçası düşünüyorum. Dalgalanmalar o yüzden olacaktır. FED açıklamaları, piyasa beklenti arasındaki karışıklıkla birlikte. Ama bunun enflasyon konusundaki verilere yansıması daha belirgin hale gelirse desteklerle birlikte devam edecek gözüküyor şu aşamada.
Bunun endekslere yansıması yeniden pozitif yönlü olabilir ki baktığımızda bugün ABD vadeleri yeniden pozitifti. Avrupa tarafı da yine öyleydi. Asya'da yine Powell açıklamalarından destek buldu. O yüzden yurt dışı görünümde ben zaman zaman geri çekilmeler olsa da özellikle bahsettiğim sektörlere yönelik eğilimlerin devam etmesinin muhtemel olduğunu açıkçası düşündüğümü söyleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün, çok teşekkür ederiz değerli yorum ve katkılarınız için efendim.
İyi yayınlar. Teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, yorumları aldık. Piyasa saatinin bugünlük sonundayız efendim. Kısa bir aranın ardından emtia notlarıyla devam edeceğiz.
A Para sosyal medyada da ekonominin nabzını tutuyor. İyi ay, A Para, Twitter, A Para TV, Facebook.